We are going to Ölüdeniz. Ölüdeniz'e iniyoruz şimdi arkadaşlar. Burası teleferik. Babadağ'ına paraşütle atlamaya çıkmak için bir nevi asansör gibi düşünün. Yeni yapıldı. It's nice place for paragliding going to Babadağ. You can see Ölüdeniz, lovely. Ölüdeniz harika görünüyor. Babadağ.
This is Ölüdeniz shopping site. But all shopping is not ready. We are waiting United Kingdom start the bloody flight. They getting be ready. Herkes hazırlık yapıyor. İnşallah Haziran 15'i veya Temmuz gibi başlar. I hope start the first July or June. We will see. This all shopping is shut. Some is open, getting be ready. Okay, see you next video again. Thank you. Please don't forget to follow me. Lütfen abone olun. Teşekkürler.